Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrardan yeni hesapla kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu anda 7200 kupadayım. Diğer videolar genelde uzun olduğu için bunu çok uzun tutmayarak 7300'e ulaştığımda bitirmeyi düşünüyorum. 2.6 ile devam edeceğim. Fazla uzatmadan başlayalım. Evet, rakibi bulduk. Kicks. Sanki ben bu oyuncuyla daha önce karşılaşmıştım. Ve benim turnuvalarıma da katılmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Gurbetçi olabilir. Yani Türkçe bildiğini biliyorum. Şöyle bir tomruk bıraktım. Şöyle bir binci denemesi yapsak sanki fena olmaz. Bakalım ne atacak. Barbarları varmış. Evet, güzel bir tercih. Bakalım bincisi de varmış. Alev biraz fazla oldu sanki. Tamam, savunduk. Yani çok fazla iksir kullandı. Şu anda desteklemeyeceğim atağımı. Çok da bir hata yapmak istemiyorum. Dikkatli oynarsam kazanabilirim bence. Bu arada ufak bir hatırlatma. Eğer kanala abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Bu arada iksirimiz de doldu. Evet, dev iskelet. Yani olmasa şaşardım. Şu kartın ne zaman karşıma gelmeyi bırakacağını bilemiyorum. Oraya bir alev atacağım. Ama tomruğum elimde değil. Şimdi geldi. İlginç, hem alev hem binici hem de madenci kombosu. Birazcık Barzo'ya kaçar gibi olmuş ama yine de garip. Şu an bence binicisi dönmüştür. Bu yüzden elimde top bekliyorum. Evet, şuraya doğru bıraktım. Şimdi biz de atabiliriz ama barbarları elinde olduğu için çok da işe yarar mı? Deneyelim. Bir de şöyle bir deneme yapacağım. Ya silahşör atasım mı geldi cidden? Oraya barbar atsan daha iyi olmaz mıydı? Tamam, şöyle bir iskelet. Eyvah. Silahşör çok vurdum. Tekrardan bir dönüş yaptıralım ona. Tamam, şu an güzel savunduk sanki. Rakibin attığı her kart beni biraz daha şaşırtıyor. Ama şu an hasarda sanki yakaladık gibi. Nasıl oldu ben de anlamadım. Bir atak deneyelim. Tamam, alev göndermeyeceğim. Şöyle onu tutalım.
Evet, bence şu anda güzel savunuyoruz. O silahşör, evet onu da aldık. Şimdi tekrardan bir atak denemesi yapabiliriz. Dondurdu. Şu an o silahşörümü korursam bence avantaj yakalayabilirim. Alev'i şöyle göndereceğim. Belki atmadı. Tamam, güzel denemeydi aslında. O silahşörü bırakmayacağım ki dev iskeleti alalım. Tamam, çok güzel. Hemen bir silahşör. Donduramasın. Şu an ne yapacaksın? Ya rakibe çok antiyiz cidden. Destesi biraz garip evet ama anti olduğumun farkındayım. Şöyle tutmaya devam edelim. Yani silahşörü korursan kazanırsın. Bu destenin mantığı bu şekilde. Bir tane daha vursan vurmadın. Evet, aleve dönebilirim sanki. Şu an bir tomruk bir alev yetmiyor muhtemelen. Onu ters doğru çekelim. O da bunu bildiği için hızlıca atak yapıyor ki bir anda kazanabilmek için. Tamam, alevi şu an göndereceğim. Bir tomruk da attığımızda bu maçı kazandık. Ve tomruğu çevirdim. İyi oyundu. Bakalım kaç kupa almışız. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Bizden birazcık kupası düşük. Bu kötü oldu çünkü videonun uzamasını istemiyordum. Sanırım uzayabilir. Bir tomruk göndereceğim. Şöyle bir de ruh. Kanka kule onu durduramaz aslında. Bir şey atman lazım ama. İlginç. İnterneti gitmiştir diye düşünüyorum. Yoksa neden bıraksın? Ama şu an iksiri doldu, tekrardan bekliyor. Sanırım Wi-Fi'si sıkıntılı, yoksa zannetmiyorum böyle oynayacağını. Çarpma attı. Evet, Mega da geldi. Tamam, onu top ile durdururuz. O zıplasın, şöyle bir ruh atalım. Ya cidden bunu yaptım mı?
Hasar da yıkıldı neredeyse. Ruh atmasaydım hasar bile almayacaktık. Neyse, sağlık olsun. Evet, şu an sanırım sol tarafı aldık. Bir de savunursam harikayız. Gülme kanka, zaten yaptığım hata neredeyse durumu eşitledi. Daha niye gülüyorsun? Şu an full savunmada kalırsam bak hala gülüyor. Anca belki savunabilirim. Ya bu arada şu emoji mevzusunu da açıklamak istiyorum. Yorumlarda görüyorum. Azınlık da olsa bunu söyleyenler benim içime dert olduğu için kendimi açıklama gereksinimi duyuyorum. Mesela rakip emoji attığında ben buna sinirlenmiyorum veya hani bu bir gerçek savaşmış gibi ciddiye almıyorum. Bunu kastedenler olmuş. Yani rakip emoji attığında tepki vermezsem video çok sade geçer. Bunu umarım fark edebiliyorsunuzdur. Yoksa rakibin gülmesi de benim umurumda değil, ağlaması da. Evet, bu kadardı. Bu konuyu da açıklamış olduk. Yani sırf böyle yorumlara, özellikle kötü yorumlara cevap veriyorum diye kötü yorum atacağınızı düşünmüyorum. O kadar da değildir yani umarım. Ama böyle absürt yorumlar gördüğüm sürece videolarda açıklamayı düşünüyorum. En azından bunlar hakkında konuşmayı. Burada Omega kuleme vuracak ama almaz herhalde. Yok, alamaz. Son 10 saniye kaldı. Bu arada rakip iyi çevirdi. Yani cidden güzel oynadı. Şöyle bir alev atalım. Tamam, bu maçı da kazandık. Şimdi mesela burada rakip gülüyor ve ben buna sinirlenmiyorum. Sadece, hatta gülmekte haklı çünkü interneti gitmişti. Şimdi hemen bir sonraki maçımıza doğru geçelim. Evet, Mega Şövalye Master. Bakalım, büyük ihtimalle Mega Şövalye kullanıyordur. Yani nickine kadar bunu yazıyorsan farklı bir şey denemezsin. Bakalım sen mi ustasın? Gerçi benim 2.6'da fazla bir iddiam yok ama sanırım bunun oynadığı bait desteğe karşı antiyim. İskelet fıçılı bir destek kullanıyor olması lazım. Bir anda bütün kartlarını yığmazsa 2x veya 3x'e girdiğimizde elim ayağıma dolaşmazsa yani kazanabilirim. Tamam, şöyle bir top atalım. Topa vurmasın. Güzel.
Evet ya, şu an iksirde önde olduğunun farkında ve buz golemi çıkarttığım için büyük ihtimalle Mega Şövalye gönderecek. Yani ben olsam ben de öyle yapardım. Tamam, şöyle tutalım. Yani ben yapıyorum diye savunamayacak değilim. O top çok güzel oldu. Zıpla ama silahşöre keşke vurmasaydın. Evet, iksirde cebelleşerek savunduk. Buna savunma denirse. Şu an fıçı atarsa diye bekliyorum ama atmadı. Mesela 2.6 oynayanlar için konuşayım burada. Böyle bir desteğiyle karşılaşırsanız yapmanız gereken rakip atak yaparken siz de atak yapmanız. Mesela hemen örnekle gösterelim. Rakip bir atak yaparken ben de binicimi gönderdim. Hem savunmuş olduk hem de hasar veremedik. Ama yine de savunduk. Mega'sı dönmemiş olsaydı veya Mega ile bir atak yapmış olsaydı kulesine çok fazla bir hasar verebilirdik. Tamam, Omega'yı da savunduk galiba. Şöyle tersten bir atak deneyelim. Aynı zamanda savunalım. Oraya alev topu atmayacağım çünkü bize dönüşü kötü olabilir. Köprüden Mega çok mantıklı değil ama madenciyle birleştiğinde çok mantıklı oluyor. Bu arada şimdi fark ettim. Bu desteğin orijinalinde madenci yoktu. Sen niye aldın? Bilmiyorum. Mesela şu anki binicim hem oradaki kartların kafasını karıştırdı hem de bir tane vuruş yaptı yanlış görmediysem. Onun için tomruğum var. Şöyle gönderdim. Tamam, tertemiz savunduk bence. Evet, şöyle savunmaya devam edelim. Hemen bir silahşör. O cehennem ejderi arkadan geliyorsa muhtemelen mega atacaktır. O yüzden onu biraz ittirelim. Mega gönderemezsen çok iyi olur. Gönderdin. Evet, zaten dönüyormuş. İkinci bir topa gerek yokmuş. Şöyle. Savunduk gibi sanki. Tam emin değilim. Çok iyi. Zıpladığı halde hasar almadı binici. Bak bunu ilk defa görüyorum. Şöyle defansa devam. Eyvah. Tomruğu alev atsak daha iyi sanki. Tomruğu saklayalım. Tamam. Ya çarpmaya atmasa vuramayacaktı.
Cidden sağlam bir çarpma atmış. Neredeyse hasarda yakaladı. Şimdi birazcık bekleyeceğim. Alev topuna dönebilirim aslında ama bence çok tehlikeli olur. Son bir dakikaya da girdik. Şu an benim destenin şahlanması lazım. Çünkü çok hızlı dönen bir destemiz var. Ona sadece bir ruh atacağım. Şu an ikinci silahşörümü döndürdüm. Hemen şöyle gönderdim. Evet, şu an bir anda yine spamlamaya başladı. Tomruğu kaçırdık. İkinci madenci geldi. Kanka sakin. Tamam, onu savunduk. 1013 can. Çok hızlı kart attığı için elim ayağıma dolaşabiliyor. Çok iyi. Bir tane vursan. Hadi. Çok iyi. Aleve bitti şu anda. Biraz daha savunalım. Tamam. Şu an attığımda kazandık. Güzel. Evet, rakibimiz birazcık sinirlenmiş olabilir. Devam edelim biz. Evet, rakibi bulduk. Pippoil Boss. En baştaki kelime ne demek bilmiyorum. Boss zaten patron demek. Şöyle bir buz golemi atarak başlayabiliriz. Aman kankacığım, ne atıyorsun? Burası aile kanalı. Bu arada şu ekrana kart koyup çekme muhabbetini Light'tan gördüm. Kendisinin yayınlarını takip ediyorum bazen. Böyle el alıştırması yapmak için sanırım sürekli bir kartı hani oynarken ekrana götürüp geri getiriyor. Ben de bunun mantıklı olabileceğini düşündüm. Çünkü mesela bunu yapan bir oyuncuya Köprüden Prenses hamlesini yutturamazsınız. Sürekli eli bir kartta olduğu için. Hem de finaller yaklaşırken bence güzel bir deneme. Eğer tazı oynuyorsan madenci ne alaka? Alev topu da varmış. Şimdi bakalım buna ne yapacaksın? Evet, dönmüş. Ama sen de kankam. Yani bazen bir iki hasarı göze almak lazım. Şu an mesela rakip bütün ikisini defansta kullandığı için sağlam bir atak başlatamayacak. Tabii eğer tazısı varsa farklı. Ama olduğunu düşünmüyorum çünkü madenci ve alev topunu aynı destede fazla kullanmıyorlar. Eğer balon oynuyorsa da tazı olmayan bir balon destesi. Şimdi bakalım öğreniriz. Tamam. Atamı destekleyeceğim. Hemen binciyi de gönderdim. Tomruğu da şöyle göndersem fena olmaz sanki. Kanka bir tane vursun. Bir tane daha hatta yok. Mesela çarpmayı da kullandı. Burada birazcık hata olabilir. Güzel bir bomba.
Ve yine kuleye vuramadık. Silahşörü balon olduğunu bilerekten gönderiyorum. Çünkü top ile çekerek vurdurmayabilirim. Bu arada umarım bir sürpriz yapmaz. Yani balonu var diye kendimi inandırdım. Her zaman yaptığım gibi. Yani bütün yan kartları balonu işaret ediyor ama evet. Doğru tahmin. Hemen ikinci bir silahşörü döndürdüm. Şu an çarpmayı gönderse de vuramayacak diye düşünüyorum. Tamam, ucu ucuna kurtardık. Ama biz de vuramıyoruz. O sıkıntı. Alev gönderebilir şu anda. Evet, yine aynı savunma. Bu rakibin kartlarını döngü dışı bırakmalıyız. O yüzden sürekli atak yaparsam bence bir yerde yakalayabilirim. Hemen aynı denemeyi yaptım. Evet, rakibin bütün çabasına rağmen bir tane vuruş yapmayı başardık. Şimdi oradan Mega'yı da alacağız. O silahşör, şöyle tutalım onu. Tamam, iki tane silahşörümüz hayatta. Hemen Alev'i de göndereceğim. Bir vuruş yapsan yeterli. Çok güzel. Tomruğu da tutturduk. Tamam, bir tane daha vuruş yaptık. Evet, rakip şu an çok üzgün. Çünkü ne yapsa da savunamıyor maalesef. Hemen Tomruğu da göndereceğim. Bir de alev. Tamam, bir tane daha vuruş yaptık. Şu an biraz defansta kalalım, yoksa çok fazla atak yaptığımız için kaybedecek gibiyiz. O balon gelsin, bekleyeceğim. Şöyle silahşörümü gönderdim. Alev de göndereceğim mecburen, yoksa o riski almak istemiyorum. Tamam. Eğer o çarpmayı silahşöre değdirmiş olsaydı sanırım kaybetmiştik. Çok iyi. Şu anda bir vuruş ve kazandık. İyi oyundu. Bence rakip cidden elinden geleni yaptı. Bu yüzden onu da ayrıca tebrik ederim. Merak ettiğim şey, cidden tazısı yok muydu? Evet. Madenci yerine tazı almış. Aslında neden böyle bir şey yapmış? Anlamadım. Şimdi 7300 kupa olduk ve dünyada 661.yiz. Şu anda bu yaptığımız kupa, evet, hesabımızın en yüksek kupası. Şöyle ustalık tamamlamışız, onu alalım. Buradan evet, sandık açtıracak bize.
Bakalım ne gelecek. Taç deseni. Şu an bir tane daha açabiliyor muyuz? Evet, açabiliyormuşuz. Bunlara pek bir ilgim yok. Eğer isterseniz açmaya devam edebilirim. Kral Kulesi çıktı. Tamam, Tomruğu 7 level yaptık bu arada. Ödül olarak da flem aldık. Normalde taş vermiyor muydu? Her neyse, bir tane daha sandık açtık. Bakalım buradan ne gelecek? Piksel peşinde. Evet, öyleyiz. Son bir şu gelen sandığı da açalım. Videonun şansına bakalım ne gelecek. Umarım olmayan bir şampiyon gelir de açmış oluruz. Benim gönlümde yatan Altın Şövalye. Ama hiç görmedik bile İskelet Kral. Neyse, sağlık olsun. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.